Eğitim şuraları yapılıyor. 19. Milli Eğitim Şurası yapılıyor. İçinde çıkan şeyler var. Son derece böyle bana göre yani okulları cezaevine çevirecek kararlar alınıyor. Ne bileyim yani örneğin öğretmen niteliği komisyonlarında öneriler var. Bu önerilerin hiçbiri kabul edilmiyor ve gerçekten böyle dincileştiren, gericileştiren bir anlayışın ortada olduğu belli. Şimdi eğitim önemli. Peki siz özellikle demokrasi ve laiklik için kadın hareketi ne yapmalı başlığı altındaki bu programımızda ne söylemek istersiniz bu çerçevede bu eğitimi de içine alarak? Buyurun.
Çok teşekkür ederim tekrar bunu anımsattığınız için. Şöyle bakıyoruz arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmelerde. Biraz önce Emel arkadaşımız değindi ve broşürümüzü de size göstermeye çalıştı. Biz genel olarak kadınların göz ardı edilmiş olan kesimiyle ilgilenmek istiyoruz. Bu kesime dönmek istiyoruz. Örneğin ev kadını değil şimdi bizim konumuz, ev işçisi kadınlar. Evlerde gündelikçi gibi bir sıfatla çalışmakta olan, örgütsüz, güvencesiz, sözde güvenceleri olan ama bu güvenceden yararlanamayan kadınlar. Bu özel bir alan tabii ki. Yani genel kamusal bir eğitim kavramı içinde karşımıza çıkıyor. Bir de milli eğitim dediğimiz eğitimin yarattığı problemler var. Bu doğrudan bizim alanımızda değil ama bizim taleplerimiz içinde. Hangi sebeple taleplerimiz içinde? Eğer bir toplumda bilimsel eğitim gerçekleşemez ise, eğitim tamamen hurafeye dayanır ise, o toplumda eşit yurttaşların yaratılması ve toplumun olanaklarından kadın erkek, zengin yoksul, şu partiden bu partiden, şu inançtan bu inançtan, bu insanlar arasında bir eşitlik yaratmak mümkün değildir. Yani aydınlanmayı temel alan bir eğitime gereksinim var. Ben bir hukukçuyum. Kadın hakları alanında da yıllarca çalıştım. Şimdi söylediklerim kendi şahsımla ilgili, arkadaşlarımla henüz bu konuyu konuşmadık ama şunu yeterli görmüyorum. Örneğin biz diyoruz ki kadın cinayetleri durdurulsun. Nasıl durdurulsun? Cezalar artırılsın diyoruz. İndirimler kaldırılsın diyoruz. Bence sorun bu değil. Cezaların artırılması değil. İndirimlerin kalkması değil. Yani bu hukukun temel esasına aykırı kavramlar bunlar. Hukuk bir suçun işlenmesinde diğer sahiplerinde etkisini mutlaka dikkate almak zorundadır. Önce insan diyorsunuz ya, insan suçlu da bir insandır. Şimdi mesele bu değil ama mesele ne?
Yeni insanlar yetiştirmek, çağdaş insanlar yetiştirmek, eşitlik anlayışına sahip olan insanlar yetiştirmek, bu aynı zamanda yurttaş yaratmak anlamına gelir.
Peki bu arada hedefleri dindar, itaatkar, sorgulamayan, itiraz etmeyen nesiller yetiştirmek olan, işte Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Dini Vakıf ve Cemaatleri, bunlar uygulayıcılar bunlar. Peki buna karşı ne yapmak gerekiyor ki aslında çok önemli bir cümleydi söylediğiniz.
Evet.
Yani tavır almak noktasında, eğitim noktasında ne yapmak gerekir? Buyurun.
Yani taleplerimizi yükseltmemiz gerekiyor. Bu talepleri ilgili makamlara yöneltmek gerekiyor. Örneğin Alevi topluluğu açısından bakalım. Eğitim alanında kendi inançları noktasında saygı görmeyen bir düzen içinde eğitim yürüyor ve yıllardır da Alevi topluluğu bu konuda eşitlikçi taleplerde bulunuyorlar. Sadece onlarla ilgili bir sorun değil bu aslında. Yani Alevi topluluğu daha çok hak aradığı için daha gözle görünür görünüyor. Ama hepimizin bu hakkın sahibi olmamız gerekiyor. Daha doğrusu bu talebin sahipleri olmamız gerekiyor ve bu sahiplik noktasında mücadelenin yürütülmesi gerekiyor. Sesi ortaklaştırmak gerekiyor. Özgürlük talebinin hepimiz için bir talep olduğunu, demokrasi talebinin hepimiz için bir talep olduğunu, bunların temelinde bilimsel bir anlayışla yönetilen bir iktidar ve bilimsel bir anlayışla politikalarını, kendi ulusal politikalarını çizmiş olan bir yönetime ihtiyacımız var. Şimdi sıkça arkadaşlarım yönünden çok söylenmiş bir sözdür ama Açık Medeni Yasa'nın 1926 gerekçesine baktığım zaman ben bugünkü anlayışlardan utanıyorum. 1926 yıl 1926, Kurtuluş Savaşı yeni bitmiş, yeni bir cumhuriyet kurulmuş. Kurulan cumhuriyetin laik bir cumhuriyet olması konusunda 3 Mart'ta 3 devrim yasası gerçekleştirilmiş. 3 devrim yasasına bakınız, hilafet kaldırılmış. Eğitim öğretim birliği sağlanmış. Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırılmış. Bunlar hepsi de dinin etkisinin devletin yönetiminden uzaklaştırılması konusundaki çabalar. Yani şu da var, toplumda dikkate alınmış elbette ki. Önce padişahlık kaldırılmış, daha sonra hilafet kaldırılmış. Halkın nazik olduğu noktalar. Ama o nazik noktaları halka anlatabilmek için bir devrim hareketine ihtiyaç var ve bu devrim hareketi gerçekleştirilmiş. Medeni yasanın gerekçesini yazan Mahmut Esat Bozkurt diyor ki, biz mecelleden vazgeçtik. Neden vazgeçtik? <clears throat> Çünkü Yasaları dine dayalı uluslar gelişemezler diyor. Din kurulduğu dönemin özelliklerini taşır ve yeni anlayışları geliştiremez diyor. Bu o kadar ileri bir bakış açısı ki buna göre medeni yasayı inşa ettik diyor ve ilk kadınların kısmen eşit sayılabileceği kurallar medeni yasada karşımıza çıkıyor. Kadının <clears throat> yurttaş sayıldığı kurallar medeni yasada karşımıza çıkıyor. Diyor ki bu da durmayacak diyor, bunu değiştireceksiniz çünkü çağ ilerler diyor. Şimdi biz bakalım Türkiye'deki koşullara, Türkiye'de çıkan yasalara bakalım, yapılan uygulamalara bakalım, işlemlere bakalım. Karşımıza çıkan tablo bir felakettir. Geriye gidilmiş durumda, 26'nın daha arkasındayız. Bu sebeple ben elimizde kalan bir şey yok diye söylüyorum. Elimizde kalan hiçbir şey yok. O zaman yeniden inşa edeceğimiz şeyler var. İzin verirseniz sürenin kısaldığının da farkındayım. Bu çerçevede
Yok, rica ederim, dinliyoruz.
bizim yıl dönümünde yaptığımız etkinlikte, biraz önce bana sorduğunuz sorunun başlığıyla yaptığımız etkinlikte konuşmacımız Profesör Gamze, soyadı birden aklıma gelmedi. Gamze Özdemir arkadaşımızın son derece güzel saptamaları vardı. Laikliği nasıl sağlarız saptamaları vardı ve bazı başlıklar koymuştu. O başlıkları o aldığım notlardan yararlanarak ve ona atfen, çünkü onun önerileridir ama biz bu önerileri son derece olumlu bulduk. Doğru sıralanmış öneriler diye koyduk. Tam da sizin sorduğunuz soruya da yanıt olabilecek önerilerdi bunlar. Diyor ki laiklik kendi yaşamlarımızı, kadınların kendi yaşamlarını ele alabilmesi için en zorunlu gereksinimdir diyor. Ve ekliyor, diyor ki bir eşit yurttaşlık için mücadele edeceğiz diyor. Kadınlar eşit yurttaş olmak için mücadele edecekler. İki, bilimsel eğitime ulaşmak için mücadele edecekler. Kadın emeğinin sömürülmesine karşı mücadele edecekler. Toplumsal mekanda var olmak için mücadele edecekler. Kadının özgürleşmesi için gereken emekten yana kamucu bir anlayışın yönetimlere gelmesi için mücadele edecekler. Kendi sağlıkları ve kendi yaşamlarını korumak için mücadele edecekler. Aynı zamanda bunları yapabilmek için de siyasette var olabilmek için mücadele edecekler. Yani kadınların demokrasi ve laiklik taleplerini ulaştırabilecekleri alandaki mücadele başlıklarını önümüze koyduğumuzda biraz önce Gamze arkadaşımızın bize ifade ettiği bu başlıklar için bir mücadele gerekiyor ve bizim derneğimiz bu amaçla yola çıkmış olan bir dernektir.
Şuna bakalım. Evet, ölüyoruz, öldürülüyoruz. Ama ölmemek için, öldürülmemek için sadece kadınları korumak için yasal düzenlemeler yapmak yetmiyor. Bütün bir topluma bu yasal düzenlemelerin özünü kavratacak bir bilinç vermek gerekiyor. O bilinci verebildiğimiz zaman, o bilinci yaşamın içinde var edebildiğimiz zaman, akşam karanlık oldu, ben şimdi eve gitmekte zorlanırım gibi bir düşünceyi bir kadın yıllar sonra, 1926'dan kaç yıl sonra aklından geçirmeye devam ediyorsa, bu toplumda karanlık daha yoğunlaşmış demektir diye düşünüyoruz. Ve bunu aşmak için de bir arada olmanın, örgütlü olmanın, örgütlü bir mücadele vermenin doğru olduğu inancındayız. Buradan sizin kanalınızda arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarımıza, genç kadın arkadaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Onları kadın örgütlerine davet ediyoruz. Onları kadın örgütlerinde birlikte olmaya davet ediyoruz. Biraz önce arkadaşlarımın işaret ettiği Eşik gibi, kadın koalisyonu gibi, kadın meclisleri gibi çeşitli meclislerimiz, çeşitli ortaklıklarımız var. Bu ortaklıklar üst ortaklıklardır, iyidir ve olumludur ama örgütsüz kalmamak gerekiyor. Dışarıdakiler için söylüyorum. Bir örgütte varsanız yurttaş olduğunuzu daha fazla hissedebilirsiniz. Çünkü sesiniz daha gür çıkabilir.